Ne yapacağım ben? Nasıl avans alacağım şimdi? Teyzeme nasıl açıklarım? İşime devam etmek de zor. Avansı nasıl alacağım? Ne yapmalıyım? Kiminle konuşmalıyım? Keşke Dida burada olsaydı, bana yardım edebilirdi. Hah. Hayır Madhu. Ağlama. Bunu Dida ile paylaş, için rahat etsin. Dida?
Ha. Evet Madhu.
Ne oldu? İyi misin? Şuşma teyzeyle Şuti orada mı?
Evet, buradalar. Her şey yolunda kızım.
Ama öksürük.
Ne zaman arasan öksürüyorum. İyisin değil mi? Kötü bir şey yok ya.
Söyle.
Neden aradın Madhu?
Ben öylesine aradım. Özledim de o yüzden aradım.
Evet, ben de seni özlüyorum.
Her gün, her an.
Ne zaman iş yapsam sadece seni düşünüyorum. Nasılsın, neredesin?
Ben iyiyim Dida. Gerçekten ben çok iyiyim.
Eğer iyiysen sesin neden tuhaf geliyor? Neden? Neden kekeliyorsun peki?
Neden bana canın
Sıkkın gibi geliyor. Ne, sorun mu var?
Sorun mu? Hayır Dida. Sorun falan yok.
Bak Madhu, sorunlarını içine atarsan canın çok sıkılır. Bu yüzden onlarla mücadele et.
aklından geçenleri anlatmayı dene.
Eğer gerçeği söylemek için cesaretini toplarsan
Gelecekteki sorunlarınla savaşmak için de
gereken gücü toplayabilirsin.
Gerçekten bunu yapabileceğimi düşünüyor musun?
Neden olmasın evladım? Ailen de her türlü sorunla savaşıp kazandı.
ben de
Asla vazgeçmedim. O zaman sen de yapabilirsin değil mi? Seni korkutan durumlarla bir kez yüzleşirsen korkun sona erer.
sorunların da böylece
Son bulur tabii.
Teşekkür ederim Dida. Çok teşekkür ederim.
Mutlu ol. Allah mutluluğunu arttırsın.
Benim mutluluğum seninkine bağlı. Bu yüzden kendine dikkat et. Dida, kapatmam gerek. Bir sürü işim var. Teşekkür ederim Dida.
Tamam.
İşte bu kadar. Dida haklı. Sonsuza kadar korkamam ya. Ha? Teyzeme bir tavsiye vermem gerekiyor. Utanmadan söyleyeceğim. Diğerlerini sonra düşünürüm. Öyle değil mi? Sağ ol Dida.
Madhu, soğanları doğradın mı?
Güzelce doğradım, evet.
Mercimekler?
Kaynıyor, neredeyse oldu.
Peki ya salata?
Hazırladım bile. Buzdolabında. Limonu da sıktım, oldu.
Çok hızlı oldu. Bugün çok hızlı çalışıyor. Anlayamadım bir türlü. Beni dinle. Ne zamandır burada oturmaktan yoruldum. Bir bardak su verseydin ya. Madhu, sağır mı oldun? Sana sesleniyorum. Su istedim. Su istemiştim. Getirsene hadi. Ne oldu?
Yenge, tam önünde duruyor. Belki görmemişsindir.
Ah tamam. Ne olmuş görmediysem yani? Şöyle uzatsaydın eline mi yapışırdı?
İyi, tamam. Çıkıyorum.
Madhu, ofise mi gidiyorsun? Bugün izin alamadın mı?
Neden? Neden izin alsın ki? Sen de işten kaytarıyorsun. Şimdi de aynısını ona söylüyorsun. O kadar çok izin alırsa bir gün işten kovulur.
Lütfen susar mısın sen? Madhu, bugün annenlerin ölüm yıl dönümü biliyorsun.
Ne olmuş yani? Bütün gün yas mı tutacak? Yıllar önce ölüp gitmişler işte. Hayatta kalanların paraya ihtiyacı var. Bunun için çalışmak çok önemli. Yas tutmak fayda getirmez. Çalışmak lazım, çalışıp kazanmak lazım. Anlıyor musun beni?
Lila sen...
Biliyorum. Pek tatlı dilli değilim. Ama ben her zaman doğruları söylerim.
Yengem haklı amca. Ben işe yeni girdim. Ve hemen izin almak çok da doğru değil bence.
Tamam Madhu, sence hangisi doğruysa. Kendine dikkat et.
Beni dinle. Bu sabah sana söylediklerimi hatırladın mı? Unuttun mu? Avans.
Hayır yenge, unutmadım. Patronla bugün konuşacağım. Çıkıyorum.